Haftanın son Yeşil Bülteni'nde karşınızdayız değerli izleyenler. Hareketli bir hafta sonu geliyor. Yeşil'in gündemi, ekoloji gündemi açısından. Tabii ki bu hareketliliğin temelinde birinci maddesi olarak Çernobil'in yıl dönümü olması yatıyor. Çernobil'in 28. yıl dönümünde Türkiye'de birçok yerde, birçok noktada eylemler yapılacak. Bu akşamdan başlıyor eylemler. 25 Nisan, yani bugün Cuma günü saat 19'da Kadıköy'de Boğa heykelinde kalabalık bir ekip, Patika Ekoloji Kolektifi, Munzur Koruma Kurulu, Şavşat Derelerin Kardeşliği Platformu, Peri Suyu Koruma Platformu, Pangea Ekoloji, Ziraat Mühendisleri Odası, Sağlık Emekçileri Sendikası, Eğitim Sen ve Tarım Orkam Sen çağrısıyla bir Çernobil anması yapılacak. Yarın aynı saatte aynı yerde, bu kez Karadeniz İsyan'dadır platformu İstanbul'da Çernobil'in yıl dönümünde nükleer santralleri protesto edecekler. Tabii Türkiye genelinde eylemler var demiştik. Bunların en büyüğü Sinop'ta olacak. Sinop'ta nükleer karşıtı platform öncülüğünde, birçok kurumun içinde bulunduğu bu platform öncülüğünde büyük bir nükleer karşıtı miting hazırlanıyor. Haftalardır, aylardır. Bunun yanı sıra nükleer karşıtı platformun Mersin ve Antalya'daki temsilciliklerinde de eylemler olacak. Ama dediğimiz gibi en büyüğü Sinop'ta gerçekleşecek. Bu sene Çernobil'in yıl dönümünde yapılacak nükleer enerji protestolarının. Şimdi Sinop'taki eylemle ilgili Nükleer Karşıtı Platform Yürütme Kurulu üyesi Özgür Gürbüz telefon attığımızda. Özgür Bey, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk, merhabalar. Teşekkür ederiz.
Evet, dilerseniz bu Sinop'taki haftalardır konuşulan, uzunca bir süredir hazırlandığınız mitingi konuşarak başlayalım. Birçok ilden katılım sağlanacak sanıyoruz. Sinop'ta nerede, nasıl, ne zaman olacak bu miting?
Evet, Sinop'ta yarın Uğur Mumcu Meydanı'nda olacağız. Saat 12'de miting başlıyor diyebiliriz. Kortejlerle alana girilecek. Sinop'u bilenler biliyor, Uğur Mumcu Meydanı hemen sahilin kenarında, denizin kenarında. Sinop'un en büyük meydanı. Sanıyorum o meydanı dolduracak kadar büyük bir kalabalık olacak. Yarın öyle gözüküyor.
İstanbul'dan da siz de başta olmak üzere birçok insan gidecek sanıyorum. Nasıl bir katılım olacak İstanbul'dan, az çok netleşti mi rakam?
Ya açıkçası gerçekten hem kendi imkanlarıyla gidecek olanlar var, hem böyle ortak otobüslerle gidecek olanlar var.
Hı hı.
Sayının biz aşağı yukarı 350, 400, belki 500 olacağını tahmin ediyoruz.
Ciddi bir talep var. Sadece İstanbul değil tabii, yakın iller de çok duyarlı. Karadeniz haliyle Çernobil'in acısını en çok yaşayan yerlerden bir tanesi. Trabzon'dan birkaç tane otobüsün kalktığını biliyoruz. Samsun'dan keza öyle. Ankara'dan gelecek olanlar var. Yani yakın illerden gelecek insanlar da var. Sinop'taki kutlama bir anlamda tüm Türkiye'deki nükleer faaliyetlere, sadece Sinop'taki nükleer santrale değil, Mersin'deki nükleer santralde hayır denilen ortak bir buluşma olacak. Yine 2006'daki miting gibi görkemli ve kalabalık bir miting olacağını düşünüyoruz. Tabii en önemli olan aslında bu mitingin kalabalığını, bu mitingdeki farklı grupların mesajlarını hükümetin görüp bir an önce bu iki projeyi de iptal etmesi.
Evet, peki Sinop seçilmesindeki anlam nedir? Sinop sanıyorum biz de haftalardır, aylardır ele alıyoruz. Nükleer santralle ilgili, yani nükleer santral projesiyle ilgili hareketli günler yaşadı. Bu yüzden Sinop'un seçilmesi de bu yıl sanıyorum tesadüf olmadı.
Hayır tabii, biliyorsunuz bir nükleer enerji konusunda işbirliği anlaşması var Türkiye ile Japonya arasında. Bu geçtiğimiz günlerde Japonya tarafından da onaylandı. Bir de hiç göremediğimiz, aslında zaten böyle de bir sorun var ortada Türkiye'de şeffaflıkla ilgili, özellikle nükleer enerji konusunda bir anlaşma var nükleer santralin yapılmasına dair Japonya ile yapılmış ama bir yıl oldu bu anlaşmayı kimse ne gördü ne okudu, sadece gazete haberlerinden bazı ayrıntıları biliyoruz. Zaten bu işleri böyle gizli kapaklı yapmaya başladığınız anda, hele de bu iş nükleerse korkmanız gerekir. Yani korkmuyorsanız gerçekten de bence bu işle ilgilenmediğiniz için korkmuyorsanız, biraz ilgilendiğinizde bütün bunların bir hata olduğunu göreceksiniz. Bu işin bir tarafı tabii ama neden Sinop diye sorarsanız, Çernobil olunca ister istemez Türkiye'de biz çok acı şeyler yaşadık. Bundan 28 yıl önce Çernobil Karadeniz'i, özellikle Doğu Karadeniz'i vurdu. Hükümet ne kadar bu ilişkiyi inkar etse de, çünkü rakamlar, veriler olmadığını söylese de Sinop'a gidin, Samsun'a gidin, Artvin'e gidin, Hopa'ya gidin, Trabzon'a gidin. Oradaki insanların kapılarını çalın. Sizlere onlar kanserin, Çernobil'in nasıl yakınlarını, ailelerini vurduklarını onlar anlatsınlar. Sinop'ta böyle bir şey. O yüzden de Çernobil yıl dönümlerinde biraz ister istemez Karadeniz akla geliyor. Sinop Nükleer Karşı Platformu da tabii bu arada unutmamak lazım. Sinop'a nükleer santral yaptırmama konusunda ciddi bir kararlılık gösteriyorlar. Ve onlar da hepimize ön ayak oldular bu miting konusunda. Zaten Gerze'de bir termik santral deneyimi vardı. Termik santrali göndermeyi başarmış bir il Sinop. Çok büyük bir termik santral yine. Eminim nükleer santrali de Sinop'tan gönderecekler. Tüm Türkiye'deki Sinoplar da galiba illerine sahip çıkmak için yarın Sinop'ta olacaklar.
Pekala. Özgür Gürbüz, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, aktardıklarınız için.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere Sinop'ta diyorum yarın.
Görüşmek üzere, sağ olun. Evet değerli izleyenler, Özgür Gürbüz telefon hattımızdaydı. Yarın Sinop'ta gerçekleşecek mitingi konuştuk kendisiyle. Yeşil Bülten devam ediyor.